Koronavirüs salgını nedeniyle İstanbul'un da sahilleri ve meydanları boş kaldı. Eminönü, Sultanahmet, Karaköy, Beyazıt, Taksim ve İstiklal Caddesi tarihinin en boş ve sakin hafta sonunu geçirdi. Virüs nedeniyle birçok vatandaş uyarılara uyarak evinden dışarı çıkmazken yüzlerce esnaf da kepenk kapattı. Bu sakinlikte havanın yağmurlu ve soğuk olması da etkili oldu. Öte yandan İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, İstanbullulara kırk sekiz saat hiç çıkma çağrısında bulundu. Vali Yerlikaya Twitter hesabından yaptığı paylaşımda meydanlarımızı kuşlara, sahilimizi martılara bıraktık. Bu güzellikleri doyasıya yaşamak ve sevdiklerimizle paylaşmak için sağlığın, ailen, sevdiklerin, İstanbul ve ülkemiz için kırk sekiz saat hiç çıkma, evinde kal İstanbul ifadelerini kullandı. İstanbul'da alınan ek kararları da açıklayan Vali Yerlikaya, fabrika çalışanlarını taşıyan servis araçları, çalışanların ikamet ettikleri yerden başka şehre yolcu taşımalarıyla şehir içi yolcu taşımacılığının devamı niteliğinde olan ancak il sınırlarını geçen minibüs taşımacılığı şehirler arası seyahat kısıtlamasından muaftır dedi. İstanbul Valisi Yerlikaya bir başka mesajında ise otobüste şehirler arası yolculuğun Seyahat İzin Kurulu'nun iznine bağlanmış olması nedeniyle taksi ve benzeri araçların ya da internet tabanlı uygulamalar vasıtasıyla şahsi araçların şehirler arası toplu ulaşım aracı olarak kullanılmasına izin verilmeyecektir ifadesini kullandı. İstanbul'da çocukların market ve pazarlara sokulması da yasaklandı. Vali Yerlikaya, vatandaşlarımızın market ve pazar yerlerinde çocuklarıyla dolaşmalarına engel olunması maksadıyla çocukların market ve pazar yerlerine alınmaması kararlaştırılmıştır. Değerli anne ve babaların sevgili çocuklarımızı korumak için gereken hassasiyeti göstereceklerine inanıyorum açıklaması yaptı.